Yusuf'un soyundan gelmektesiniz. E, biz bunu da şu şekilde yaptık. E, tuvalet tuvaletinizden aldığımız örneklerle biliyorsunuz ki e, amonyağın içinde D N A da bulunuyor efendim.
Nasıl öğrendin?
Biz bu e, D N A ile e, Hazreti Yusuf'un e, bu e, biliyorsunuz e, sergilenen halk tarafından e, görülen e, bir camın e, şeyine koyuyorlar biliyorsunuz içine. Kıl.
Fanus diyorlar. Cam fanus içinde.
Kıl, evet. Biz D N A'ları birleştirdik efendim ve sizin soyunuzun Hazreti Yusuf'tan geldiğini öğrendik.
Bilmiyorum. Bu da ayrı bir gelişme. Ben de bir şey diyemeyeceğim. Ee, ama Hazreti Yusuf'un güzelliği dillere destan. Ben öyle biliyorum.
Evet, evet biliyoruz Sayın Star. Bizim zaten kitaplarımız hep anlatıyor Hazreti Yusuf'u.
Sayın Starım,
Siz de gerçekten e, kaşınız, gözünüz, ağzınız, bütün e, her yeriniz gerçekten mükemmel. E, bu da kanıtlıyor zaten Sayın Star.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ben bu konuda yorum yapmayacağım ama e, kraliyet ailesinden geldim.
Evet.
O netleşti. E, işte e, daha önce sizin gibi Yahudi köken...
Amonhotep'ten de geliyor Sayın Star sizin soyunuz.
Nasıl?
Amonhotep'ten de geliyor sizin soyunuz Sayın Star.
Nereden? Kimden?
Amonhotep.
Yok, Tutankamon dediler. Tutankamon'dan.
Zaten bunlar kraliyet ailesi olduğu için Sayın Star hepsi akraba. Zaten e, kraliyet ailesi e, demek siz demek.
Evet.
e,
Tutankamon. Evet.
Starım Nandazhisar Harman'ı alır mısın? E, herhalde Ajdar, Ajdar Bey değil, acil bir saniye.
Bir saniye, bir dakika. İzak Bey, İzak Bey'le, yürekli genç İzak Bey'le e, konuşmamız sürüyor. Konuşma bitmeden olmaz. Biliyorsunuz ben bir planlı programlı bir şekilde program yapıyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki efendim.
E, onun için lütfen birazcık durun. E, ona göre karar verdik.
Evet.
Kimi alacağımıza karar verip ona göre alacağım. E, sevgili İzak, e, ben de konuşmalarınız için teşekkür ediyorum ama e, son söylediğiniz e, Türkiye'nin üçte biri bizidir, Büyük İsrail falan filan, bu hayalleri unutun.
Teşekkürler Sayın Star.
Bu böyle bir şey olmayacak. E, biz İsrail'in şu an e, sergilediklerini zaten...
Sayın Star, e, evet özür dilerim. E, Sayın sorusu e, Guest'te alabilir miyiz?
Hı.
Bugün hakkında konuşmak istiyorum.
Biraz önce aldım onu.
E, bugün hakkında konuşmak istiyorum Sayın Star.
Tamam, alacağım birazdan. Birazdan alacağım ben onu. Bir saniye durursanız birazdan alacağım ama konuşmalarımız siz, sizle olan konuşmalarımız bitsin ondan sonra.
Tamam.
Ee, böyle konu, konu koyduğunuz zaman benim de kafam dağılıyor arkadaşlar.
Tamam Sayın Star.
Yapmayın bunu. Özellikle ben konuşurken, ben konuşurken lütfen araya cümleler, araya, araya kelimeler falan filan sokmayın.
Evet, kesinlikle haklısınız Sayın Star.
Olaylar zaten karışık ve tek başıma, benim asistanlarım yok, şuyum yok, buyum yok.
Evet.
Ben tek başıma şu an dünya ile ilgili sorunu çözmeye çalışıyorum ki herkes barışsın, herkes barış içinde yaşasın, herkes e, e, bu hayatta kalsın ve istediği gibi yaşasın istiyorum.
E, onun için araya cümleler koymayın. Şu an mesela Isaac Herzog, onun hayatı bile tehlikede ama Isaac Herzog başbakan oldum. İşte ben şuyum, ben buyum deyip onların demelerini bize kadar iletebiliyor. Halbuki e, ben e, masonlardan birkaç kişiyle konuştuğumda bana dediler ki dünyada elli kişi kalacak. Bu elli kişinin hepsi de bizim seks kölemiz olacak. Onun için Isaac Herzog'un ailesi...
Bir tanesi de sizsiniz Sayın Star.
Efendim?
Duyduğuma göre bir tanesi de siz e, olacakmışsınız onların.
Elbette beni hedef seçerler tabii ki kendilerine ama bu hayal alemindeler bunlar. Böyle bir şey olmaz.
Kesinlikle kesinlikle.
Böyle bir şey olduğu zaman, böyle bir şey olduğu zaman zaten
Biz izin vermeyiz Sayın Star zaten. Biz olduğumuz sürece.